Bu bizim cami tarihi bir camimiz. Vatandaşlar bunları 15-20 sene önce buraya dikti. Bu hale geleceklerini hesap edemediler. Şimdi de köylü toplandı. Karar aldılar. Dediler ki bunları kesmek istiyoruz. Ben de mahallenin muhtarı olarak gittim kaymakamlığa, resmi müracaatımı yaptım. Onlar işte elektrik tellerine yüksek gerilim hattını alıyordu. Mezarlara zarar veriyordu. Camiyi çürütüyordu. Bu şekilde dilekçemi yazdım kaymakamlığa. Kaymakamlık diğer resmi kurumlara yazıyı gönderdi. Onlardan bize gelen yazı üzerine biz de köylüyle beraber toplanıp iznimizi aldıktan sonra ağaçları kestik. Yani burada kişilerin, bir kişinin isteği üzerine değil de bütün köylünün aldığı karara biz uyduk. Bu kararı da yani sadece köylü karar aldı da biz bunu yapalım demedik. Biz bunun gittik resmi müracaatlarını yaptık. Gerekli evrakları, gerekli izinleri aldık. Bunun üzerine de biz işlemi gerçekleştirdik. Burada kanunsuz hiçbir iş yapılmadı. Camiye zarar veriyordu. Camiyi çürütüyor. Mezarlıkları patlatıyor. Tarihi caminin tarihi özelliğini kaybetmişti. Biz şimdi çatımızı yeni yaptık. Her tarafı yosun bağladı. Bunların amacı bu çamların verdiği zararlar neticesinde bunlar oldu yani. Biz şimdi tarihimize sahip çıkmakla yanlış mı yaptık? Yanlış yapsaydık devlet buna müsaade etmezdi. Bunlar bodur çam olarak alındı. Dikildikten sonra işte 10-15 sene üzerine bu hale geldiler. Biz bunlar burada 50 sene, 100 sene kaldığını düşünsen bu çamları kesmek için buraya vinç kurma şansın da yok. Buraya araba yolu gelmiyor. Bu bölgede ilk cuma kılınan camidir bu. Biz bu camimizin tarihini camiye zarar gelmeyecek şekilde korumak için biz bu işlemi yaptık. Köylünün kararıyla yaptık. Tekrar söylüyorum.
Köylümüz karar aldı. Camimiz çürüyor yani. Çam ağaçlarına kapalıydı. Köylünün kararıyla çam ağaçları kesildi. Durum bu. Orta kararı muhtara söylendi bu. Yani resmi yazılar yapılmıştır. Yani izinsiz buraya bir şey yapılmamıştır. Benim diyeceğim bu kadarmış. Cami hem yukarıdan görünmüyordu hem aşağıdan yani. Şimdi çıkın, resmini çekip mezarları mesela kökleri patladı, acılıyor. Mezarlara zarar veriyor değil mi?
Şimdi bu da zamanında küçük bir ağaç olarak buraya dikildi. Ama şu an mezarlara verdiği zararı görüyorsunuz. Ve kesme gibi bir imkanımız olmuyor. Diğer ağaçlar, diğer kesilen ağaçlar bundan daha sonra dikildi. Önce dikildi, bu hale geldi. Aynı durumla yaşamamak için biz resmi başvurumuzu yaptık. Buradaki ağaçları kestik. Burada cami yolu üzerinde elektrik hatları var, yüksek gerilim hattı var. Bunlara da çarpıyordular, ateş çıkarıyordular. İnsanların çarpılma tehlikesi de vardı.